Olmuş, nesilleri kesilmiş, bana da bir Fatiha okuyan yok mu diyen tüm ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Hasaten bu güzel hizmeti yapan Selim Bey'in annesinin, babasının Asım ve Asım Bey'in ve Çilek Hanım'ın da ruhlarını hediye ediyoruz. Dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Rabbim böyle güzel hizmetler yapabilmeyi kendisine yine nasip eylesin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, afetlerden, sellerden, salgınlardan, hastalıklardan hıfz-ı emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Vatanımızı, birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere, bizi birbirimize düşürmek isteyenlere, fitne fesat çıkarmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi kaim eyle. Bizi birbirimizi güzel bir şekilde yalnızca senin rızan için sevebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine uygun bir şekilde yaşayıp son nefesimizde de kelime-i şehadeti güzel bir şekilde söyleyerek ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek hüsnü hatime ile çene kapamayı sen cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve rizgan vasi'a ve umran tavila ve evladen saliha. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifalar, dertliler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tamam. Selam söyle. Abi, Dursun abiyle abimin de selamı var. Dursun abiyle abimin.
Evet, bugüne ev sahipliği yapan sizsiniz.
Hoş geldin. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Duygularınızı alalım.
Amin, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Herkese Allah razı olsun. Buraya kadar zahmet edip geldiler. Haklarınızı helal edin.
Nerede bir hayır varsa bu kadar insan burada.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İnşallah.
Evet, Selim Gümüş abimize teşekkür ediyoruz.
Allah'ım herkesin ayaklarına sağlık versin.
Babası ve annesi için çeşmenin açılışını yaptılar.
Babama da sağlık sıhhat versin. Tamam.
Oturmaya yer bulalım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hacı abime de sevgiler. Allah sağlıklı ömürler versin inşallah.
Amin cümlemize.
Ayaklarına sağlık. Adnan'ım oturun oturun. Kimse kalkmasın.
Biliyoruz, çeşmenin e, açılışı olduğu gün de birlikteydik. Yağmur öncesiydi. Çeşmenin açılışı yapıldı ve sonra yağmur yağmıştı. Evet. Aleykümselam, aleykümselam. Evet, Sayın Bilgiç hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Şöyle şahkonu gibi yakışıklı.
Çıkart şahba. Evet, yakışıklı çık. Aynen. Senden başka yakışıklı da yok zaten.
Yok canım, burada Şerif var. Baksana abi.
E, Şerefi de hiç ağzı var dili yok. Bir şey demiyor ki. <laughs>
Büyüklerimiz yanında konuşmuyoruz.
Büyüklerimizin yanında biz konuşamıyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
yediden yetmişe herkes çeşmenin açılışından sonra çeşmede e, Asım Gümüş ve Hanife Gümüş adına Selim Gümüş tarafından yemek verildi. Hayratına yemek verildi ve tüm köy halkı, tüm şehir eşrafı burada. Muhtarımız da burada. EKECEK Köyü muhtarı Bilal Akkuş. Siz de hoş geldiniz.
Muhlis, Muhlis.
Muhlis Akkuş, hoş geldiniz bir muhtarım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi işte burada bir şey düzenledim.
Şu çeşmeye gel. Çeşmeye gelin isterseniz ha. Evet.
Gördüğünüz gibi buraya bir hayır vatansever vatandaşlık bir çeşme yaptı.
Selim Gümüş tarafından babası Asım ve Hanife Gümüş adına çeşme yapıldı. Sular kadar aziz olsunlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi bu susuzlukta su can dermanı değil mi? Evet, teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de size buraya kadar zahmet edip geldiniz.
Estağfurullah. Sağ olun, sağ olun muhtarım. Teşekkür ediyoruz. Muhlis Akkuş muhtarıma teşekkürler. Kıymetli Selim Gümüş Beyefendi, şu anda duygularınızla, anılarınızla, babanızla, annenizle baş başasınız. Onun anısına bir çeşme yaptırdınız geçtiğimiz yıllarda. Yine halkımızı buraya davet ettiniz. Sizinle birlikteydik. Sular kadar aziz olunuz diyoruz.
Her yerde bir eser bırakıyorsunuz ve diyorsunuz ki biz de karınca kararınca neler yapabiliyorsak, tüm geçmişlerimizi, ahirete göçmüşlerimizi yaşatabiliyorsak ne mutlu bize diyorsunuz.
Amin, amin. Şeyler de yani Mescidi Kamelya'yı da
Ee, kamelyayı da, evet kamelya da yaptırdınız.
mescit yaptı, yapar, yapıldı.
Mescit yaptıracaksınız. Mutfak ve yapıldı. Mutfak ve lavabo yapılacak. Sizin şu anda hepimizden daha farklı bir duygu içerisindesiniz. Alalım duygularınızı.
Her şeyden önce çok teşekkür ederim ee, ilgi ve alakanıza. Bugünkü gelen tüm dostlara ne kadar şükretsem ne kadar azdır. Bizleri onurlandırdılar. Biz bu güzelliği bizlere yaşattıkları için inan bana sonsuz, yani duygularım tarif edemem. Etmem de mümkün değil. Bugün rahmetli babamın ölüm yıl dönümü. Anacığıma da sekiz sene oldu. Allah'ın nur içinde yatırsın. Bizleri de onlara layık evlatlar olmayı nasip etsin inşallah. Ben herkese yani nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani şu anda çok yani böyle duygulu bilmiyorum.
Duygulandınız.
Yani
Ee, bu çeşme başında rahmetli Asım amcanın da fotoğraflarını almıştık. Onun da duygularını almıştık bizler.
evet, Allah razı olsun. Gene almışsınız. Ee,
Aslında bizler de hatıralarımızla gelmiş ve geçmişlerimizle yaşıyor ve yaşatıyoruz. Ee, Evliya Çelebi gibi dünden bugüne elimizde ne varsa bize haber verildiği kadar orada olmaya çalışıyoruz. Gönüllerde var olmaya çalışıyoruz. Tabii öncelikle sizin gönlünüz, sizin emekleriniz önemli. Her kim nerede ne yapıyorsa biz de onun yaşadığını ve yaşatıldığını yazmak, duyurmak için varız. Sular kadar aziz olunuz diyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü buradan tüm canlılar suyunu içiyor.
Evet.
Ağzı dili olmayan hayvanlar suyunu içiyor. Onların yaşamasını ön ayak olmuş oluyorsunuz. Emeğinize sağlık. Rabbim huzur ve bereketinizi artırsın dileriz.
Hep beraber Rabbim ümmeti Muhammed'le beraber nasip etsin bu güzellikleri yaşamayı. Biz tüm dostlardan razıyız. Allah'ım da onlardan razı olsun. Herkesin ayağına, diline, gönlüne sağlık. Buralara kadar zahmet edip herkes geldi, onurlandırdı. Bizler de çok memnunuz. Rabbim onlardan da memnun kalsın inşallah.
Evet, merhum
Bu güzellikleri ben Rabbim önce dostlarıma nasip etsin, ondan sonra da bizlere nasip etsin.
Amin. Merhum Hacı Asım Gümüş amcamızın ölüm yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Hacı Hanife Gümüş'ü de rahmetle anıyoruz. Var olun, sağ olun.
Allah razı olsun.